TRABZONSPOR Dorukhan Toköz'ü resmen açıkladı. Bordo Mavililer transferi böyle duyurdu. Bordo Mavili ekip serbest statüde yer alan Dorukhan Toköz'le üç artı bir yıllık sözleşme imzaladı. yirmi beş yaşındaki oyuncuyla sözleşmeyi duyuran TRABZONSPOR transferle ilgili açıklama yaptı. Açıklamada serbest statüde yer alan profesyonel futbolcu Dorukhan Toköz'le opsiyon hakkı kulübümüze ait olmak üzere üç artı bir yıllık anlaşma sağlanmıştır. Anlaşmaya göre oyuncuya iki bin yirmi bir yirmi iki futbol sezonu için dokuz milyon T L garanti ücret ödenecektir. Sonraki sezonlarda bir önceki sezon aldığı ücrete TÜFE artı üfe iki oranında artış uygulanarak ödeme yapılacaktır. Ayrıca futbolcuya her bir sezon için yedi milyon T L imza ücreti ödenecektir. Opsiyon hakkının kulübümüz tarafından kullanılması halinde iki bin yirmi dört yirmi beş futbol sezonu için on milyon T L garanti ücret ve on milyon T L imza ücreti ödenecektir. Menajerlik hizmet bedeli olarak futbolcuyla olan sözleşmenin devam etmesi şartına bağlı olarak futbolcuya ödenecek yıllık ücretin yüzde yedi virgül beşi ödenecektir denildi.